Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde yardımcı fonksiyonlar serisinden ASCII karakter ve Unicode karakterlerle ilgili açıklama yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Bu dersimizde de bu karakterlerle ilgili temizleme işlemini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bazen farklı tablolardan veya farklı bilgisayarlardan veya Excel ile uyuşmayan herhangi bir programdan bir tablo aldığımızda metinlerimiz bozulabiliyor arkadaşlar. Bu metinlerin aldığı şekilleri tekrar temizleyip düzenlemek için bu komutu kullanabiliriz arkadaşlar. Komutumuz temiz komutu arkadaşlar. Hemen göstermeye çalışayım. Kodlar sayfasında Unicode karakterler ve damga karakterlerini göstermiştim sizlere daha önce. Şimdi bu Unicode karakterlerin ve damga karakterlerin ilk 32 tanesi görmüş olduğunuz gibi birbirine benzer ama farklı, bastırılamayan, yazıcıdan yazdırılamayan ve metni bozan karakterlerden oluşmaktadır arkadaşlar. Bu karakterleri temizlemenin yöntemi temiz formüldür arkadaşlar. Eşittir temiz yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Benden tek bir argüman istiyor. O da metin argümanı. Damga veya Unicode karakterinin herhangi birisini seçiyorum arkadaşlar. B2'yi seçtim. Enter'ladığımda görmüş olduğunuz gibi hücreyi temizlemiş oldu burada. Şimdi bunu aşağıya doğru çekiyorum arkadaşlar tamamen. Bakın 32'ye kadar bütün karakterleri temizlemiş oldu arkadaşlar. Bu arada hani izlemediyseniz bir önceki dersimi izlerseniz konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Fakat 32'den sonra normal kullanılabilir karakterler gözükmüş oldu. Onlara herhangi bir müdahale yapmadı arkadaşlar. Peki bu bizim nerede işimize yarayabilir? Biraz önce bahsettiğim gibi Excel'de uyumsuz olan veya bir Excel dosyasında da olabilir, problem çıkmış olan bazı metinler bu şekle dönüşebiliyor arkadaşlar. Bu veya benzeri bir şekle. Bakın boşluklar fazladan var. Efendim değişik değişik karakterler var yazılarda. Şimdi bunları temizlemek gerçekten tek tek yapmaya kalktığımızda oldukça uğraştırıcı olacaktır. Hem zaman kaybı hem de yani burada sadece burada bakın 199 tane isim var. Bu isimlerin hepsini temizlemek çok vakit alacaktır arkadaşlar.
Bunun yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşittir temiz fonksiyonunu kullanıyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra metin diyor. Metnin olduğu hücreyi gösterdim. Ve parantezimi kapatıp enterladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir şekilde karşıma isim çıkmış oldu. Şimdi aşağıya doğru formülü kopyalattım arkadaşlar. Evet, bütün isimler temizlenmiş oldu. Şu aralarda görmüş olduğunuz fazladan boşluklar var. Bazı kelimelerde. Bunları da daha önceki derslerimizde görmüş olduğumuz kırp fonksiyonu sayesinde bunlardan da kurtulabiliriz arkadaşlar. Kırp dedim. Yine bu da temiz gibi tek bir argüman istiyor. O da metin argümanı. Temizlemiş olduğum biraz önceki hücreyi seçiyorum. Ve parantezimi kapatıp enterlıyorum arkadaşlar. Bu aralardaki fazla boşlukları, son hücrenin sonundaki fazla boşlukları, hücrenin başındaki fazla boşlukları bu şekilde temizlemiş olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani saatlerimizi alacak bir temizleme işleminden birkaç saniye içerisinde kurtulabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar.